Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game kartları ile inceleyeceğiz arkadaşlar. 32 tane Squid Game kartı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zor tutuyorum. 32 tane var tam tamına arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle hepinize şöyle dağıtacağım. Siz bakacağınız arkadaşlar. O yüzden videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Squid Game kartları. Bundan arkadaşlar nasıl aldın diye sorarsanız, bizim okulun arkasında Acem Market var. Gittik oradan aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartlar da böyle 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 böyle. 32 tane kart arkadaşlar. Ama arkadaşlar normalde böyle okulun önünde arkadaşlar, yani böyle bu kartlardan alanlar çok var okulda. Okulun içinde teneffüste falan bir tane kart getiriyorlar. Squid Game kartları getiriyorlar. Ama bu kadar getirmiyorlar. Ama yanımda Eymen diye bir arkadaşım var. O hep kart getirir arkadaşlar. PUBG kartları falan getirir. İşte biz de aldık Squid Game kartlarını arkadaşlar. Ve şimdi hepsinin önüne döndüreceğim ve siz de göreceğiniz hangi karakterler varmış diye. Şimdi videoları bir saniye durduruyorum. Önlerini açacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü kart var. Bak şu kart arkadaşlar. Squid Game suratlarının kartları. Bu da işte Squid Game'leri eğiten şey arkadaşlar. Bu da Squid Game askeri. Bu da şeker oyunun şeyi. Yani gördüğünüz gibi 32 tane var ama. Biz bunu kaç paraya aldık derseniz bilmiyorum ama annem bana hediye aldı doğum günüm olarak. Doğum günüm vardı bugün benim. Şuna bakın.
Eğer sizi bak kandırmıyorum arkadaşlar. Arkasına döndüreyim. Gördünüz mü? Her yerde Squid Game işareti var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz değil mi? Şöyle bak, elinde şey bir kart var işte. 26 beklesene. Ne biçim gözüküyor kameradan da. Hah. Mentol yardırıyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Heh. Evet tamam, şimdi oldu. Tamam. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. 32 tane kartımız var. Bir de ben bunları toplamayla uğraşacağım. Hadi bay bay. Toplayayım. Ondan sonra size açarım arkadaşlar. Ondan sonra da şey topladığımda açan önce size abone olup like atmayı unutmayın derim. O yüzden şimdi şunları toplayayım ben mi? Ondan sonra kutusunu koyayım. Ondan sonra da bay bay yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Squid Game'leri topladım. Şimdi biraz sonra bunu koyacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Squid Game kartlarını gösterdim daha doğrusu size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyi bir kart verdi. Elim yoruldu. 32 tane aldık. Vay bay. Hadi hoşçakalın. Ay abone ol, like atmayı unutmayın.